Almanya'da gündemden düşmeyen asgari ücret tartışmalarıyla ilgili Başbakan Scholz dikkat çeken bir açıklama yaptı. Alman medyasına konuşan Olaf Scholz, asgari ücretin kademeli olarak 15 euroya yükseltilmesi gerektiğini belirtti.
Den wir hier sitzen.
Scholz yaptığı açıklamada çalışanların durumunu iyileştirmeliyiz. Asgari ücretin ilk olarak 14 euroya, bir sonraki adımda 15 euroya çıkarılmasından yanayım dedi.
Innovation und
Scholz konuşmasında asgari ücret komisyonunu da eleştirdi ve işverenler sadece küçük bir zamanda ısrar ettiler, bu yüzden asgari ücrete yeterli zammı yapamadık dedi. Bilindiği gibi Almanya'da şu anki plan 12,42 euro olan asgari ücretin önümüzdeki yıl 12,82 euroya yükseltilmesi yönünde. Almanya'da asgari ücretin 15 euro olması talebi Başbakan Scholz'tan önce Yeşiller, Sol Parti ile İşçi Sendikası tarafından talep edilmişti. Özellikle koalisyon hükümeti ortaklarından olan Yeşiller Partisi asgari ücretin 15 euro olmasına tam destek vermişti.
More than a third of Germany.